Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Şöyle koyayım da. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Oraya yine mi? Ay Aliriza, bu lambanın birisi. Ha yok. Birisi sönmemiş. Söndü zannettim. Gözüm de görmüyor artık arkadaşlar. Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle bir diş sarımsak doğruyorum. İkinci dişi de göstereyim. Bugün ben ne yapıyorum arkadaşlar? Bugün ben humus yapıyorum arkadaşlar. Humus çok sevdiğimiz bir şey. Hatay yöresine ait. Damadımızın birisi de bizim Hataylı <laughs> bu arada. Evet, görümcemin damatları tabii bunlar. Birisi Urfalı, birisi Hataylı. Ondan da humus öğrenmiştik. <laughs> Ondan öğrenmedim. Humusu ben zaten yapardım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi nohutumuzu buraya hazırladık. Şöyle bir size bir humus tarifi vereyim. Bakın şöyle hazırladım nohutu. İki diş sarımsak koyduk nohuta. Ondan sonra şöyle e, bir yarım şey, bir kaşık, <laughs> iki kaşık arkadaşlar ve üç kaşık. Şu şekilde. Arkadaşlar şunlar bize anlanmış felaket. Bu tayinler. Heh. Şu şekilde koyduk. Tamam. Bunun çünkü üzerinde yağ vardı. Heh. Evet arkadaşlar. Şunlar durulansın diye koydum buraya. Çamaşır suyuna koymuştum bezleri. O bezleri çamaşır suyuna koyduğum için heh, şöyle silelim ağzını. Arkadaşlar bunu kaldıralım. Tayinimizi. Evet. Tayinimizi kaldırıyoruz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Biz de yılbaşı hazırlıkları. Son sıra çocuk için evi süslüyoruz. Ondan sonra efendime söyleyeyim, eşim hindiyi marine ettik. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra mısır mısır mısırımız var ama patlatacağız ya, mısır patlatacağız. Ondan sonra arkadaşlar şu şekilde. Şimdi baharatlarına geçelim. Arkadaşlar karabiber, kimyon, kırmızı biber, hafiften bir acı biber. Arkadaşlar baharatlarını koyuyorum. Şu şekilde. Bunu şöyle sıyıralım. Evet arkadaşlar, şimdi humusumuzun şeyini koyacağız ve limon arkadaşlar. E, limon suyu koyacağız. Tabi limonumuzu daha sıkmadık bile. Sıkarız. Heh, şu şekilde humusumuzu yapacağız. Arkadaşlar çiğ köfte, humus, işte bu tarz şeyler, hindi, ondan sonra gibi şeyler. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kaşık, acıcık da daha bir bu kaşıkla koydum bunu. Ondan sonra bir kaşık şöyle karabiber koyuyorum. Tamam.
Bir e, kaşık arkadaşlar. Şöyle kırmızı biber koyuyorum. Tatlı kırmızı biber koyuyorum. Ondan sonra tatlı kırmızı biberden sonra çok az bir acı kırmızı biber koyacağım. Ben bu şekilde yapıyorum. Aslında heh, yeter bu kadar acı biber. Evet arkadaşlar, şimdi bunu limon suyu koyacağız. Limon suyu. Evet arkadaşlarım. Bir tane limon suyunu da limonumuzu bir yıkayalım. Arkadaşlar şu şekilde. Heh. Şimdi şöyle yapalım. Çekirdek gelirse elime. <laughs> Pratik yöntem. Bir tane geldi. Heh. Arkadaşlar ben biraz katı yapmayacağım. Biraz o yüzden az bir şey, şey yapacağım. Şunun tayini kaşıkla limonumuzu koyduktan sonra şu yukarıda limon sıkacağım var. Onu oraya çıkıp da indirmek bana şu an çok <laughs> zor geliyor. <laughs> Ay gözüme vermene gerek yok.
Nerede ya? Ben veririm sana.
Sıktım bitirdim artık canım.
Biliyorsun.
Yani oraya çıkmadım.
Biliyorum.
Bir limonu da bu şekilde böyle foşur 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 sıkıyoruz arkadaşlar. Böylece hı, humusumuzun içerisine. Evet arkadaşlar, limon kabuklarını şöyle bir koyayım. Onun içinde limon varsa. Evet, şimdi arkadaşlar bunun içerisine şimdilik bir yarım çay bardağı su koyun. Az bir şey. Şöyle su koyun. Ben çok e, katı değil de böyle köpük köpük olan humusu daha çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden sanson temizledik ve çalıştırıyoruz. Evet. Tabii kırk, kırk senelik robot olduğu için arkadaşlar, robotum çok eski olduğu için suyumuzu şuradan ilave ediyoruz kazanıza. Bayağı köpük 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 bir humus olsun. Pürüzsüz olana kadar çekeceğiz arkadaşlar. Tuzunu koymadık. Biraz da tuz ilave yapalım. Ee, bir Şöyle biraz yapalım, sonra bakarız tuzuna. Azsa yeter şimdilik. Bir e, çay kaşığı kadar attım. Evet arkadaşlar, benim robotum bu. Evet, kırk senelik kırk senelik robotum. Bir dur durayım. Evet arkadaşlar. Şimdi iki buçuk, iki çay, iki su bardağı nohuta iki çay kaşığı şey ilave ettik arkadaşlar. Ee, iki, iki çay kaşığı tuz ilave ettik. Baharatlarımızı da biraz biraz attık. Ee, üç çorba kaşığı, üç buçuk çorba kaşığı dolu dolu da tahin ilave ettik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben son olarak bir dokunuş yapacağım. Bunu atan da oluyor, atmayan da oluyor. Birazcık ceviz atacağım içine. İçinden gelsin. Hiç olmazsa sırf nohut yemeyelim. Yani bir böyle yarayışlı bir şey olsun. Az bir şey de ceviz atıyorum. Atıyorum. Bunu bir iki çevireceğim. Pürüzsüz olana kadar çevirdik arkadaşlar. Şimdi bakın koyuluğu şu arkadaşlar. Köpük köpük. Şu şekilde koyuluğu var. Köpük köpük. Şimdi iki çevireceğim bunu. Ee, şeyler, e, cevizler de ağzımıza gelsin. Sabah kahvaltıda ekmeğinize de sürebilirsiniz. Çok nefis olur arkadaşlar. Fazla şey yapmayacağım, çevirmeyeceğim. Çünkü şey e, ceviz böyle ağzımıza gelsin diye iki çevirdik, bıraktık. Arkadaşlar içine ceviz de attım. E, bu hmm, harika oldu. Çok güzel oldu. Mayhoş, böyle karabiber, kırmızı biber, her şeyi nefis oldu arkadaşlar. Hı. Ceviz de ağza geliyor. Evet arkadaşlar. Ceviz de ağza geliyor. Çok güzel oldu. Tadına da baktım. Karşınızda nefis oldu. Acayip derecede şöyle ekmeğinize çalarsınız. Arkadaşlar bu arada tabii yaptığımız yufkadan şöyle alalım. Şöyle alalım arkadaşlar. Şu şekilde alalım yufkadan. Üzerine de humusu koyalım. Şu şekilde. Şöyle dökmeden yiyebilirsek aşk olsun. Çok güzel atıştırmalık. Kahvaltılarda aynı çemen gibi cevizli yiyebileceğiniz, nohutun içerisinde demir var arkadaşlar. Çok güzel bir atıştırmalık. Böyle yiyebilirsiniz arkadaşlar.
Ve bugün de on dakikalık bir video oldu. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Sizde de yılbaşı hazırlıkları devam ediyorum. Arkadaşlar biz her sene yılbaşımızı bu şekilde kutlamaya devam edeceğiz. Biz Türk'üz, biz akıllı demiyor muyuz? Bizim hindicilerimiz yok mu? Bizim burada hindilerimiz, hindi yetiştiricilerimiz yok mu? Onlar kazanmayacak mı? Ben hindiyi sade yılbaşında değil, normal zamanlarda da alırım arkadaşlar. Şimdi bu hindi, bu hindiyi al, aldım bir tane. Şimdi bir tane daha alacağım. Şeyden, e, hindi bir tane daha alacağım. O alacağım hindiyi dolaba atacağım. Parçalayıp dolaba atacağım. Çünkü benim tavuk alerjim var arkadaşlar. Hindi bizim, benim için çok iyi yani. Onda şimdilik antibiyotik çok fazla yok. Evet arkadaşlar. Bu yüzden e, hepinize iyi günler diliyorum. Bu yüzden biz hindiyi zaten alıyoruz da yiyoruz da hindi üreticileri de kazanıyor. Yılbaşında da yiyoruz. Yıl ortasında da yiyoruz. Ve e, çocuklarımla böyle çok güzel bir yemek yapacağım. Ondan sonra mısır patlatacağım. Efendime söyleyeyim, kestaneli pilav yapacağım. Kestane pişireceğim. Arkadaşlar kuru yemiş koyacağız. Oturacağız güzelce. Meyve suları bilmem neler güzelce. Küçük kızımdan halay çekeceğim. <laughs> Minnak kızımdan. Ondan sonra saat birde ikide herkes gider yatar bizde. Millet yatar işte. O şekilde bir yılbaşımızı geçirip ondan sonra da kurban olduğum Allah'a şükredip verdikleri nimetler ve mutluluk için yeni bir yıla temize gireceğiz arkadaşlar. Güzelce. Milli piyango falan almıyoruz. Milli piyangoda pek inanmıyorum arkadaşlar. O yüzden almıyoruz. Ondan sonra çıkacağına da inanmıyorum. <laughs> Çıkınca vereceklerine de inanmıyorum. Aslında yani. Neyse almıyoruz her neyse. Bizim bu mahalleden birisine çıktı. Onlar almadılar milli piyangoyu. Sonra herhalde biz dediler haram oluyor dediler ama bence herkes gönlüyle verdiği için haram olur mu orası tartışılır. Ama ben almıyorum. Hiçbir zaman uzun zamandır milli piyango bileti falan aldığımız yok. Evet işte böyle arkadaşlar. Allah ne verirse hayırlısını versin. Ne yaparsa hayırlısını yapsın. Ne yedirirse hayırlısından yedirsin. Hepinize iyi günler diliyorum. Bu böyle kısa bir vlog oldu. Akşam vlogu. Ondan sonra bu arada eşimi size süslediği şey evi de göstereyim. Dur. Yine göstereceğim ama karanlıkta. Bitirdin mi? Evet. Şöyle bir balon asıyoruz. <laughs> Arkadaşlar. Şu şekilde şöyle balon yapıyoruz. Ondan sonra şuraya masamızı kurarız. Şu eşimin olduğu yere. Ondan sonra şöyle böyle balon yapıyoruz işte. Işık yanıyor. Çocuklar zıp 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 neşeli neşeli zıplıyor arkadaşlar. Minnak kızımız dört yaşında. Çok sevine sevine öyle yapıyoruz işte balon balon.
Burada sofra, burada yemek yeriz, orada da otururuz. Orada halay çekeriz, oynarız, güleriz ailecek. Ondan sonra da yorulur otururuz. <laughs> Böyle bir yılbaşı. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Hepinizin gelecekteki, geçmişteki bütün günleri hep kutlu olsun, iyi olsun, hayırlı olsun arkadaşlar. Geçmişteki de diyorum çünkü geçmişteki günleri de iyi olan insanların geleceği de iyi olur diye düşünüyorum. Bizim geçmişte günlerimiz biraz yoklukla geçti ama. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Kurban olduğum Allah, Ya Rabbi Alemi bize bu nimetleri, bunları verdiği için çok çok teşekkür ederim. Bu mutluluğu verdiği için, bu yıl başında yavrularımla, bu yıl başında bu mutluluğu bize tattırdığı için çocuklarımla, torunlarım, bir öteki de inşallah öteki yılbaşına da öteki torunum doğar. Bu yılbaşından sonra torunum doğacak inşallah. Allah izin verirse hayırlısıyla kızım kurtulur. Ayı günü doluyor arkadaşlar. Çok zor hastalıklar atlattı çocuğum. İnşallah bir daha böyle kutlamak nasip olur. İnşallah böyle hayırlı olması nasip olur. Gelecekteki yeni yılımız hepimize hayırlı, uğurlu olsun. Vatanımıza, milletimize, devletimize, insanlarımıza hayırlı olsun. Sevgili e, satıcılar, lütfen sizlerden rica ediyorum. Buradan birinizin gözü buraya kaykılır da bu ablanızı duyarsanız, insanlar maaş alınca her şeye zam koymayın. Maaşı birazcık hafif ferahlasınlar. Sizden rica ediyorum. Devlet hangi birinizi denetlesin arkadaşlar? Yapmayın, açgözlülük yapmayın. Tamam mı? Her şeye zam koymayın. Bize verdiği maaşı e, azıcık bir zamı siz de onu çekip bizden geri almayın. Devlet bize veriyor, siz çekip alıyorsunuz. Çok ayıp ediyorsunuz. Biraz tok gözlü olun arkadaşlar. Yani bu kadar açgözlü olmayın. Anladın mı? Abartıyorsunuz. O kadar parayı mezara götürmeyeceksiniz. Hiç kimse mezara götürmez. Hiç kimse mezara götürmez arkadaşlar. O yüzden e, lütfen tok gözlü olun. İnsanlara bir lokma zam gelince ellerinden almayın. Arkadaşlar şu kadarcık bir tahin elli beş altmış lira olmuş. altı yüz gram tahin. Kıtı, kı, kıtı, Türkiye'nin her yerinde şey susam yetişiyor. Dolu dolu. Çok ayıp bir şey yani. Yani insanlar artık bu kadar da abartmayın yani, değil mi? Allah vatanımızı, milletimizi, devletimizi, yurt dışında yaşayan bütün arkadaşlarımı korusun. Allah e, askerlerimizi, polislerimizi ayağına taş değdirmesin. Kurban olduğum Rabbil Alemi, onlar bizim evlatlarımız. Onların hepsini korusun. Kurban olduğum Rabbil Alemi.
Bütün her yerde görev yapan, her yerde Kıbrıs'ta olsun, şurada olsun, sınır boylarında bütün vatanımızı koruyan, o gece sabahlara kadar buz gibi soğuklarda nöbet bekleyen askerlerimizi koru. Komutanlarını koru, ailelerini koru. Ya Rabbil Alemin. İnsanlarımızın hepsini koru Allah'ım. Yeni yıla huzurlu, mutlu, neşeli girelim. Allah olmayanlara da bir sürü rızk nasip eyle. Ya Rabbi, hastalara şifa, dertlere deva ihsan eyle. Ya Rabbil Alemin. Evet arkadaşlar, bugünkü bir Hatay e, humusuyla e, böylece e, şey yaptık, e, paylaşım yaptık, Hatay humusu yaptık. E, tabii içine ben ceviz koydum. Bunlar ceviz koyuyorum bilmiyorum. Ekmeğimize çalar çalar yerik diye. E, bu duamızı da burada bitirelim arkadaşlar. Videomuzu da burada bitirelim. Hepinize sevgimi, saygımı sunuyorum. Arkadaşlar yarın ben hindiyi, hindili, hindi pilavımı yaparken sizlere göstereceğim. Çok nefis olur. Gerçekten herkes çok beğenir. Yani onu yapacağım. Yaparken size yine bir çekim daha yapacağım. Görüşürüz. Sağlıkla kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Dostlukla kalın. Birliğimiz, dirliğimiz bozulmasın. Ya Rabbi Alemi hepinizi korusun. Kanalıma abone olun. Sizleri çok seviyorum. Şimdi bitirelim.